Fiyatlar bu sene hem pahalı hem iş olmuyor. Yani gerek doğalgazın ağlarının genişlemesi, bütün mahallelere doğalgazın gitmesi, gerekse de pahalılıktan dolayı yani gücü yetmeyen muhtaç sahipleri odun alamıyor. Burada genelde şimdi çok çeşit odun var da en çok satılanlar bir meyve ağaçlarıdır. Bir de meşe odunudur yani. Odunlar e, bayağı pahalı. Şimdi dört, dörde satıyoruz da valla satarken de para kazanmıyoruz. Tonu dört bin lira, evet, eve teslim dört bin lira. Ama yani buna rağmen de kimse alamıyor. Yani ilk defa böyle bir şey, oduncu esnafı olarak ilk defa böyle bir şeye rast geliyoruz yani. Durum bu. Yani hem, hem esnaf olarak müzdaribiz hem de alamayan e, halk da müzdaripti yani.
Kömür nasıl?
Kömür zaten hiç satılmıyor. Eskide eskide adam diyelim ki beş yüz kilo odun aldığında beş torba da kömür, kömür çok pahalı. Yani yedi bin beş yüz civarında tonu, e, torbası yüz seksen lira, yüz elliye de var da o çok şey bir kömür değil işte. Durum bu yani. E, sezon içinde bir tek ben değil, bütün esnaf olarak düşünüyoruz. Yani başka bir sektöre geçelim mi, geçmeyelim mi diye. İşte geçemeyenler şu olacak. Yani daha çok bu esnafımızda kiracı insanlar var. Yani iş yerlerini kiraya tutmuş. Diyelim ki yüz yüz elli bin liraya yıllık kira tutmuş. Bu sene kirasını çıkarırsa ne alır? Yani o derece bir e, düşüş var. Bunun tabii e, çeşitli nedenleri vardır. Bir doğal gaz ağının genişlemesi, bir de e, fiyat pahalılığından dolayı.
Fiyatlar şu an bir ton eve teslimat dört bin T L olarak geçiyor. Ama kar olarak düşünürseniz tonda iki yüz lira para kazanır şu an. Çok durgun. on bin, onuncu ayın bakın ortalarındayız. Sonuna geleceğiz, on birinci aya girmek üzereyiz. Şu an çok durgun piyasa. Görüyorsunuz. Bunun nedeni doğalgaz. Bunun nedeni fiyatının yüksek oluşu insanlara, bazı insanlara çok geliyor bu. Ee, neden arası çok. Türkiye'de çok.
Odun.
Geçen iki bin sekiz yüzdü. iki buçuk iki bin sekiz yüz arası. Nakliye artınca her şey burada artıyor. İşçilik artıyor. Ee, nakliye artınca odun artışı fazla oluyor. Yani her şey nakliye bağlı. Kömür de dolara bağlı. Kömürde herhangi bir yükseliş yok. Eğer dolar yükselir zaten kömür yükseliyor. Dolar yükselmiyor zaten kömür yerinde sayar. Odun gibi değil. Ama odun haftada gün oluyor. Haftada iki sefer zam geldiği oluyor. Aynen. Yani e, Bağlarbaşı bizim iki yıl önceki mesela umudumuz Bağlarbaşı Eyüp Peygamber tarafıydı. İki yıldır da bunlara gelince bizim bayağı işlerimiz durdu. Zaten zengin kesimi doğalgaz yıllardır Yenişehir, Karaköprü kullanıyor biliyorsunuz. E, son iki yılda Bağlarbaşı Eyüp Peygamber gelince bizim işimiz şu an gördüğünüz gibi tamamen doluyor. Ve para bağlamaya değer yok. Şu an görüyorsunuz depolar fazla doldurmuyoruz yani.